Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak birçok projeleri sırasıyla gerçekleştiriyoruz. Seçimde sözünü vermediğimiz ama halkın yararına olan projeler var. O projelerden bir tanesi de Halk Ekmek. Göreve geldiğimizde anladık ki Büyükşehir Belediye'mizin halk ekmeği özelleştirilmiş, birilerine verilmiş. Ama biz birçok olumsuzluklara rağmen hızla başlamıştık. Bugün şükürler olsun ki saat yirmi iki ve ilk üretime başladığımız gün bizim için vatandaşımızın ekmeği önemli. Vatandaşımızın ekmeğiyle siyaset yapılmayacak. Bugün burada gördüğünüz bin metrekare kapalı alan içerisinde tam standartlara uygun bütün cihazları, tertibatıyla, her şeyiyle burada çalışma arkadaşlarımız hepsi görev aldılar. Günlük yirmi bin ekmek çıkacak ama geleceğe düşünerek yüz yirmi bin kapasiteli Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak sağlıklı, hijyenik ve ucuz halk ekmek bugün itibariyle üretime başlamıştır. Yeniden halkın ekmeği, halk ekmek Antalya'mızda hayırlı olmasını diliyorum.
Antalya için çalışıyoruz.